Savunma Sanayii Başkanlığımızla Sahil Güvenlik Komutanlığı ve Emniyet Genel Müdürlüğü ihtiyaçlarını karşılamak üzere toplam yüz yirmi iki bottan oluşan dünyanın en büyük seri üretim projelerinden birine başladık. Ve arkamda görmüş olduğunuz bu bot serinin ilk botu, prototip botu. Bu bot Türkiye'nin bütün kıyı şeritlerinde, kıyı şeridinde özellikle sığ sularda yüksek harekat manevra kabiliyetine sahip olarak tasarlamaya özen gösterdik tekneyi. Ve bu minvalde, e, botumuz az önce bahsettiğim gibi Karadeniz'e kadar yapacak seyirlerde tatlı sular dahil bir metre iki metre sığ sularda da hareketini icra edecek ve kendini bir kere daha kanıtlayacaktır. İki ayda bir altı tekne teslim ederek projeyi dört yılda tamamlamayı planlıyoruz.